Hatay'a gidelim şimdi. Bölgedeki son durumu muhabir arkadaşımız Tayfur Kara'dan alacağız. İzlenimleriyle karşımızda olacak Tayfur Kara, çadır kenttesin gördüğüm kadarıyla son derecede donanımlı çadırlar. Hem onlara ilişkin bilgiler alalım senden hem de Hatay'daki son durumu.
Evet, bir önceki haberde de izledik. Bir yandan aslında buradaki kentsel dönüşümün de sürdürülmeye devam ettiğini belirtelim. Hatay en ciddi yıkıma uğrayan kent olmuştu. Bu anlamda da en fazla konutun yapılacağı kent burası oldu ve yüz yirmi binin üzerinde konutun da inşa edildiği bilgisini bu noktadan paylaşalım. Bulunmuş olduğumuz yerde kameraman arkadaşım Mert Karacan'la beraber Hassa ilçesindeyiz. Hassa ilçesinde bulunan görmüş olduğunuz bu alanda da NATO tarafından bin bin adet çadır temin edilmiş ve deprem bölgesine gönderilmişti. Bunlardan doksanı da Hassa ilçesinde bulunmuş olduğumuz bu noktaya kuruldu. Türk Silahlı Kuvvetleri ekipleri tarafından kurumları gerçekleştirildi ve burada bir çadır kent inşa edildi diyebiliriz. Hemen sağ tarafında da çocuklar orada psikososyal destek görüyorlar ve bir yandan da sosyal aktivitelerde bulunuyorlar. Gönüllüler ve personel ekipleri tarafından Yozgat'tan gelen ekipler burada, gönüllü öğretmenler var. Aynı zamanda Gençlik Spor İl Müdürlüğü personeli burada çocuklarla vakit geçirerek onların depremin yaralarını bir nebze de olsun sarabilmeleri adına çalışmalarını sürdürmeye devam ediyorlar. Elbette hiçbir zaman kendi evlerindeki o havayı burada bulamayacaklar ama en azından sarılabilir bir yara varsa bununla müdahalenin bir yandan sürdüğünü belirtelim. Aslında kentteki bir çalış bir diğer çalışmanın da çadır kentlerin yavaş yavaş yerini konteyner kentleri bırakmaya başlaması. Bu noktada da aslında Kırıkhan ilçesinde, Hatay merkezinde konteyner kentlerde kurulmaya devam ediyor. Vatandaşlar yavaş yavaş bu noktalardan, çadır kentlerden artık konteyner kentleri yerleştirilmeye devam ediliyor. Aslında hemen bulunmuş olduğumuz nokta bir yandan da enkazlara da oldukça yakın bir alan ve burada da enkaz kaldırma çalışmaları sürerken çok ciddi bir toz salınımı gerçekleşiyor. Buraya tozun gelip insanları sağlıklarını tehdit etmemesi adına da sulama çalışmaları gerçekleştirilerek bunun da önüne geçilmeye çalışılıyor. Burada çok ciddi ve hummalı bir çalışma olduğunu belirtelim ve yaraların sarılmaya çalışıldığı Hatay'dan sözü yeniden sizlere bırakalım.